Aslında şöyle, bor uzun zamandır beri çalıştığımız bir alan. Biz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde yine borla ilgili birçok araştırmaya da imza atmıştık. Ama son yıllarda tabii literatür, dünya literatüründe borun sağlıkta kullanımıyla ilgili çok sıkça rastladığımız birçok yeni çalışma var. Dünyanın her yerinde bor sağlıkta nasıl kullanılacağını araştırılıyor ve çok güzel sonuçlar var, çarpıcı. Bilgileri süzerek kendimizin geliştirdiği bir metotla özellikle prostatta kullanılabilecek bir bor bileşiği elde ettik, sentezledik bir karışım halinde ve kullanıma sunduk. Prostatta çünkü bor testosteron ya da östrojen gibi hormon dengelerini koruyabilen bir yapıya sahip. Yani düzenli bor alan bireylerde ileri yaşlarda testosteron yıkımı azalıyor. Yani bu demektir ki testosteron daha az yıkıldığı için testosteron seviyesi normalde kalıyor. Bu gençleşme demek aslında. Bor o yüzden kullanıldığında gençleşme de sağlar. Anti-aging'tir. Ürün şurup halinde sıvı, belli bir mililitre oranında günde doz halinde alıyorlar. Suyla karıştırıp içiriyoruz. Bizim bütün bor ürünlerimiz hemen hemen sıvı formda. Çünkü onu biz sıvı formda şurup halinde sunmayı daha kolay bulduk. Çünkü insanların hap ve kapsül yutmakta bazı sıkıntılarla karşılaştığını gördük. O yüzden alkali alanda alkali borları kullanıyoruz. Asitik alanda asitik borları kullanıyoruz. Bor kadın sağlığında, erkekler için, erkek sağlığında, yani ürün organları için çok etkili bir element. Bir bor bileşiklerini araştırırken, özellikle uygulama derslerimizde bunlara bakarken karşımıza bir molekül çıktı ve bunun prostat büyümesinde çok başarılı, etkili oldu. Prostat kanseri oluşumunun %77 azaltabildiğini gördük. Bu yüzden dedik ki prostat kanseri ve iyi huylu prostat büyümesinde böyle bir molekül var ise biz bunu kendi yaptığımız bitki ekstreleriyle harmanlayıp bir ürüne çevirebilir miyiz? Nitekim 11 güzel bitkiyle, onun ekstreleriyle birlikte bir solüsyon hazırladık. Oktobor bir şuruptur. Bir damla değildir. Oktobor suya atılarak içilen bir şuruptur. Yaklaşık 40 günlük kür için bir şurubumuz var. Bunu hastalara önce uyguladık. Yaklaşık 100'e yakın klinik deney sonucunda sahada test edilen hastalarda prostat ebatlarında küçülme, işeme şiddetlerinde artma ve özellikle PSA değerlerinde düşme gözlendi. Bu düşüşler kullanıma göre değişmekle birlikte %20 ile %100'e kadar değişen oranına da rastlandı. Ve bu ürünü bu kez endüstriyel olarak da ticari hale getirmeye karar verdik. Ve gittik ruhsatlarını aldık. Bu Tarım Bakanlığı'na onaylandı. İlk Türkiye'nin onaylı bor içerikli bitkisel ekstraktıdır. Bakın unutmayın. Damla değildir.
Herhangi bir bor değildir. Tıbbi borun kullanıldığı bir bitkisel ekstraktır. Oktabor'u hastalar nasıl kullandı? 1 litre, 1,5 litre suya bir kaşık ya da 1,5 kaşık atarak kullandı. Bu bize neyi getirdi? Hastaya bol alkali su da içilmiş oldu. İçilen alkali suyla birlikte kullanıldığında idrar sökücü özelliği daha fazla oldu ve sürekli boşaltım rahatladı hastalığın. Gece tuvalete çıkma sıklığı ve şikayetleri azaldı. Bununla birlikte tabii ki bizim en önemli tespitlerimizden bir tanesi ki bunu hayvan deneyleri şu anda gösterdi. Testosteron seviyeleri yükseldi. Yani oktabor, prostat, testosteron. Bu üçünün önemli. Çünkü bizim modelimiz kullanılan kimyasal ilaçların tersine testosteron seviyesini yükseltecek şekilde kullanmaktır. Hastalarda gördüğümüz farklılıkların sebebini şöyle olarak ortaya çıkardık. 4200'e yakın hastamız şu ana kadar Oktabor'u kullandı ve bunların hepsi de bizde bir şekilde kayıtlıdır. PSA değerleri, ilk ve son halleri vardır. Neyi gördük Oktabor'da? Hastalar aynı anda eğer verilen ilaçları kullanıyorsa bazı ilaçlarla doğru çalışmadığını gördük ve onları terk etmesini sağladık. Evet, 5 alfa inhibitörü olan ilaçları kullanmayı önermedik. Bunu beraber kullanan hastalarda etkinin daha yavaş olduğunu gördük. Hastalarımıza bunu uyardık. Oktabor bu konuda geliştirilmiş, ruhsatlandırılmış, patentlenmiş ve resmi izni alınmış ilk normal resmi üründür ve klinik deneyim tek yapılan üründür. Teşekkür ederim.